Hayatım günaydın.
Evet Arat, gün aydı ve sen gelmemişsin. Neredeydin?
Şimdi şirkete geldim. Önemli bir toplantım var da.
Önemli bir toplantım vardı, tamam. Gece neredeydin o zaman?
Tufan'ın gidebileceği yerlere baktık. Emniyetten arkadaşlarla.
Emniyetten arkadaşlarla.
Yani işte bir an önce yakalanması için yardımcı olmak istedim ben de.
Ve şimdi de şirkettesin yani, öyle mi?
Evet.
Arat, sen benden kaçıyor olabilir misin?
Hayatım olur mu öyle şey? Ya ben niye böyle saçma bir şey yapayım ki?
Değil mi? Neden böyle bir şey yapasın?
Geç şöyle bekle. Sevgilim, benim şimdi çok önemli bir toplantım var. Kapatmam lazım. Akşam eve gelince konuşuruz, olur mu?
Tamam.
Seni çok seviyorum. Biliyorsun değil mi?
Hı, tabii.
Bu kadar mı?
Tamam Arat, ben de seni seviyorum.
Öptüm. Ne yapacağım ben seninle Jale?
Yavrumun gözlerinde dünyaya.
Ayrıca yani biz bugün çok fazla karşılaşmadık mı sizce de?
Al işte. Tesadüf mü bu sence? Şu anki halimiz, bu yaşadıklarımız, karşılaşmamız. Hiçbir şey tesadüf değil Özge. Vardır elbet herkesin bir sırrı. Yaşamaya devam edebilmek için kendinden bile sakladığı bir sırrı vardır herkesin.
Sen bu türküyü nereden duydun?
Artık senin oldu bu türkü.
Bırakalım onlar geçmişin karanlık köşelerinde saklandıkları yerde kalsınlar.
Neden sorduğumu merak etmiyor musun gerçekten?
Sana bunu sormayacağım. Rica ederim sen de bana sorma, olur mu?
Çünkü senin kıskançlıktan yaptığın saçmalıklar benim hiç ilgimi çekmiyor.
Aslında her şey seninle ilgili. Bu tesadüf değil. Gel buna tesadüf.
Allah'ım ne olur tesadüf olsun ya. Ne olur tesadüf olsun.